Arkadaşlar merhaba. Bugün aldığım başka bir ürünü size tanıtmak istedim. Ee, One More e, bir kulaklık markası. Uygun fiyata çok e, fena sayılmayacak, e, çok hoş, e, müzik doğruluğu yüksek ürünler üreten bir firma. E, kulak içi kulaklıklarla çıktı piyasaya. Kulaküstü kulaklıklar da üretti. Bu ürünü e, kulaküstü Bluetooth kulaklık. Bunun e, fiyat e, fiyatına oranla sundukları sunduğu e, avantajlar var. Bunları size anlatacağım. Ses kalitesine değineceğim. E, bu ürünü öncelikle bin dokuz yüz elli T L gibi bir fiyat aldım. üç taksitle Amazon üzerinden. Şimdi bu fiyata yakın bin beş yüz liradan daha aşağıya böyle bir e, e, Active Noise Cancellation, e, yani aktif gürültü engelleme özelliği olan bir kulaklık yok açıkçası. E, şimdi o kulaklıkların da, e, ucuz kulaklıkların da birçok eksiklikleri var. Malzeme, sound kalitesi veya işte gürültü kesme özelliği kalitesi e, veya e, başka dezavantajları olabiliyor aksesuar anlamında da. E, bu ürün beni çok memnun etti ama ilk başta açıkçası hayal kırıklığı olmuştu. E, bunu, bunu da anlatacağım size. E, daha sonra birkaç değişiklik yaptım ve çağ atladı bu ürün. Öncelikle bu fiyata ne, ne sunuyor ondan bahsedeyim. Bu ürün e, arkadaşlar Bluetooth beş ile geliyor ve L D A C, e, yani saniyede dokuz yüz altmış ya da dokuz yüz doksan kilobayt veri aktarımı yapabilen, yani yüksek high resolution, yüksek e, bitrate'e e, sahip dosyaları aktarıp yüksek e, çözünürlükte sizin dinlemenizi sağlayan bir kodeği destekliyor. Bu da içindeki e, Bluetooth e, çip e, kalitesinin yüksek olduğu anlamına geliyor. Ve ben bunu özellikle istedim. E, L D A C e, özelliği olan e, L D A C e, kodeğini destekleyen yüksek e, çözünürlüklü müzik aktarımına izin veren, bunu destekleyen bir kulaklık almak istiyordum. Bir diğer alma sebebim de e, gürültü e, önleme e, özelliği. Bu kalabalıkta bir iş yaparken gece e, her yerde açıkçası lazım olan bir özellik. <clears throat> Bunu istiyordum. Ve kulaküstü olsun istiyordum. Çünkü kulaküstünün ayrı bir konforu, ayrı bir ses sound kalitesi e, var. Ve e, kulağı da çok kulak içi gibi rahatsız etmiyor. E, bu açılardan istedim. E, şimdi bu ürün e, şöyle bir çantasıyla geliyor ki bu çanta bile tek başına <laughs> altı yüz yedi yüz T L edebilecek bir e, çanta bence. Çok kaliteli arkadaşlar. Yani bu çanta e, bu fiyata bunu vermeleri gerçekten çok takdire şayan. <clears throat> Şöyle katlanabilir olması bu fiyat bandında çok rastlanır bir durum değil. Ee, şöyle Şu şekilde koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ben tam yerleştiremedim sanırım ama şu şekilde arkadaşlar. Şöyle içi kıvrılıyor. İçi kıvrılıyor arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde taşınabilirliği yüksek bir cihaz. Şimdi hemen malzeme kalitesine geçeyim. Malzeme kalitesi e, çok yüksek arkadaşlar. Yani bu beş altı bin liralık on bin liralık kulaklıklardan hiçbir eksiği yok. Boya kalitesi, işçiliği, şu petlerin yumuşaklığı, kalitesi, hissiyatı. Şu tepe kısmındaki yine deri, su, sentetik deri ama çok hoş bir hissiyatı var. Ee, bu premium hissettiriyor açıkçası. Yani böyle olmasa da olurdu benim için ama böyle olmasa hoş bir sürpriz oldu. Bir de bu e, videoda çok mavi çıkıyor ama gerçekten bu kadar mavi değil. Şimdi ben hem kameradan görüntüsüne bakıyorum hem kendisine. Bu kadar mavi değil arkadaşlar. Ee, daha böyle bir e, böceklerin kabukları olur ya, böyle koyu e, mavimsi, öyle bir mavi. Burada böyle niyeyse masmavi çıkıyor. Neyse, burada U S B C bir şarj yeri var. Ee, ve şurada kontrol tuşları var. İşte ses açma, kapama. Ee, e, şurada aktif gürültü engelleme, e, ve burada açma kapama düğmesi var. Bu uzun süre kapalı, e, basıp açıp e, uzun süre basmanız gerek açmak ya da kapatmak için. E, bunu belirteyim. Şimdi en önemli kısma geleyim arkadaşlar. Neden aldığımda ilk hayal kırıklığı oldu? Neden e, sonra çok memnun oldum? Şimdi ben bunu aldım. E, daha ilk defa Bluetooth kulaklık takmıyorum. Bluetooth kulaklıkların nefret ettiğim en büyük özelliği çok aşırı yüksek bir bas e, sesine sahip olmaları. Yani boğucu bir bas var. Nefret ediyorum yani, hiç hoşlanmıyorum. Müzik neyse onu ver kardeşim. Yani bana niye bas veriyorsun yani? Niye bu kadar bas? Her şeyi basa boğuyorsun. Yani biz yani bu bunu sektöre kim çıkardı? Niye böyle bir talep var? Bunu da bilmiyorum. Ya arkadaş, sen kablolu kulaklık e, alan insanlara böyle bas vermiyorsun. Neden Bluetooth kulaklıklarda böyle bir şey var? Yani bu daha toplumda genel e, kullanıcıya hitap ettiği için mi bunu yapıyorsun? Muhtemelen onun için. Yani insanların çoğu müzikten anlamıyor. Kulağına taktığında böyle odun gibi gümbür gümbür böyle e, su tankına e, böyle kamyon kasasına vurduğunda çıkan sesi duydum. Hoşuna gidiyor. Aa diyor. Yani herhalde o ondan dolayı böyle. Aldım taktım. Ay dedim, bu da onlar gibi dedim ya. Yani e, onlardan kötü mü değil. Hani bu ses e, a, e, Anker ürünlerinde de var. Anker bundan da baslı bir de. Ben yorumları okudum. Bu daha az bas sound olduğu için bunu tercih ettim sözde ama bu da çok baslı. Yani Müzikte mid detaylar var, tizler var, baslar var ama her şey bastan ibaret. Bunu bas arasında böyle abi yani Allah rızası için bir gitar sesi alayım. Abi Allah bir zil var mı abi? Abi bir şey var mı? İşte bir piyano sesi verir misin abi? Aradan böyle aradan onları seçmeye çalışıyorsun. Yani böyle bir böyle bir müzik zevki olamaz ya. Bu bu sektörün en büyük belası bu. Neyse sözü sözü çok uzatmayayım. Ee, Anker gibi bir ses aldım. Birçok bir, birçok Bluetooth kulaklıkta böyle zaten. Arkadaşlar bunun şu pedi çıkardım. Şu baktım şurada böyle bayağı bir dolgu maddesi var. Dedim bu nedir yani, böyle basmışlar araya dolgu malzemesini. Ee, bunu şuradan araya bir, herhangi bir alet, tırnağınız, bunu söküyorsunuz, çat diye çıkıyor arkadaşlar. İçinden şu gördüğünüz dış cephe kaplaması çıkıyor arkadaşlar. Şu dış cephe kaplaması şu şuradan da yapıştırılmış direkt sürücünün üstünde. Ee, hatta size gösterebilirsem sürücüyü de göstereyim. Açabilirsem tabii. Evet. Arkadaşlar şu şöyleydi bakın. Yani bu inanılmaz boğucu bir bas veriyor. Şunu çıkardım. Bir on on beş saatte bir e, kabloluya bağlayıp kendi kendine çalışmasını sağladım. E, ve e, çok yüksek sesle yapmayın bunu. on on beş saat bir çalışsın arkadaşlar. Burn-in olsun. İlk sesi çok kaba oluyor. Bütün kulaklıklarda, hoparlörde olduğu gibi. Şimdi şöyle bir sürücüsü var arkadaşlar. Sürücüye dokundum, elledim. Ee, böyle çok ince, membran gibi, çıtır çıtır böyle pet şişe gibi değil. Kaliteli bir sürücüsü var. İşin özü. Özetle çok kaliteli bir sürücüsü var. Ve arkadaşlar burada bir Sennheiser yaklaşımı var. Bir açılı yerleşim var arkadaşlar. Bakın kulaklığın derinliğine burada az, burada kalın. Yani kulağı taktığınızda şöyle bir, bir e, açı yapmış. E, yani bu da e, şöyle yapalım. Bakın. Şöyle taktığınızda kulaklık kulağınıza açılı. Bakın. Şurası ince, şu duvar, şurası kalın. Böyle bir e, açıyla koymuşlar şöyle. Bu e, Sennheiser'da tanıdık, bu geldi bana. Bu açılı e, ya, e, konulması e, biraz ses sahnesini geliştiriyor ve daha önden, yani imaging, sahne dizilimini falan iyileştiren güzel bir şey. Ve bu kulaklığın üzerine uğraşıldığını, düşünüldüğünü, tasarım aşamasında özenildiğini gösteriyor. Şöyle ki zaten bunu tasarlayan bir Grammy, Grammy e, ödülü almış bir ses mühendisiymiş arkadaşlar. Zaten almamdaki en büyük e, şey, e, kriter oydu. Grammy ödüllü bir ses mühendisi bunu tasarlamış yapmış dediler. Ben dedim tamam bu güzeldir dedim. Aldım, fiyatı da uygun görünce, ama işte şu bu mühendisin Mühendisin yakıştıramadım yani bunu. Bunu son anda mühendisin e, artık bilmiyorum düşmanı mı koydu, hanımı mı koydu, kim bunu aklına soktu? Böyle kötü bir e, zamanda, kötü bir anında bunu ikna etmişler yani. Bunu bu pişmanlıkla dolu bir şey ya. Bu bunu niye koyuyorsun ya? Bu bas seslerini acayip artıran, boğan, lanet bir şey. Bunu böyle çıkarıp atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz, sonra ne oluyor? Sonra arkadaşlar bütün o yok olmuş tizler, midler hepsi geri geliyor. Daha sonra sahne müthiş bir şekilde genişliyor. Çok güzel, ferah bir sahnesi oluyor. Equalizer'dan da basları kıstığınızda, ki bu doğuştan baslı bir kulaklık. Doğuştan baslı tasarım. Büyük ihtimalle odacını odacını öyle tasarlamışlar. Bas vereceğim diyor ya, ben illa bas vermezsem ölürüm diyor yani. Bas olsa da versem. Öyle bir yaratılışı var bunun. Ee, bas seslerini de Equalizer'dan kısıyorsunuz ve e, arkadaşlar şöyle şu referans kulaklıkların verdiği sesleri vermeye başlıyor. Yani bunlar gibi vermiyor tabii asla ama yani inanın şunda müzik dinlemenin şu şunu di- diyorum bakın. Ya şunu da dinlemek de çok keyifli ya falan diyorum yani. Hani imkan varsa bunu da dinliyorum ama ya bunda da dinlemenin farklı bir lezzeti var ya diyorum. Bunda da çok tatlı geliyor enstrümanlar. Yani tamam, bu çok doğru accurate sound vermiyor belki ama işte zaten bu kulaklıkların yapması gereken de bu. Yani bunlar stüdyo kulaklığı e, doğruluğunda ses veremezler. Biraz kolorize, renkli bir ses üretirler. Ama bu o ses kulağınıza hoş gelmeli işte. Yani bunu buradan dinliyorum ama yani güzel bir ses veriyor ama ya tınısı güzel. Bundan dinlemek ayrı bir şey ya diyorsun. Yani İzzet Altınmeşe'den ya da bir de İbrahim Tatlıses'ten türkü dinleyeyim işte ya da Pavarotti'den bir ya Andrea Bocelli'den dinleyeyim bunu gibi. Hani böyle hoş bir çok hoş bir tınısı oldu. Ee, sahne genişliği güzel, midler yerine geldi, tizler çok güzel. Ee, tizler bu stüdyo grade değil tabii, stüdyo kalitesinde değil ama güzel arkadaşlar. Yani bu fiyata e, çok harika bir ses alıyorsunuz. Çok harika bir ses alıyorsunuz. Yani bu şu anda e, Sony X M beş var. Çok pahalı, on iki on üç bin lira. E, onu da dinlemiştim. Şu e, şeyi çıkardığımda ondan daha kaliteli bir ses aldım. Çünkü ben onu denedim, o kulaklığı. Şunu çıkarınca ondan güzel bir ses var arkadaşlar. on iki şu şöyle takıyorsun iki bin lira kulaklık. Bunu çıkarıyorsun on iki bin lira. Bunu takıyorsun iki bin, bunu çıkarıyorsun on iki bin. Öyle yani. Öyle bir sese kavuştu. Ee, bu ürünü bu şekilde yapmanız karşılığında e, kesinlikle öneriyorum. iki bin liraya L D A C kodekli, High Resolution kodekli, Bluetooth beş, e, aktif gürültü engelleme özelliği olan bir kulaklık için çok çok iyi fiyatlar. A N C nasıl kula-, gürültü engelleme? Çok iyi arkadaşlar. Anker'le denk. Sony falan seviyesinde değil ama gayet iş görüyor. Gayet iyi. Gayet güzel. Ee, bence o algoritma falan da iyi ama yani belki o Sony Moni kadar böyle dolgu molgu kullanmıyor veya işte materyaller öyle so-, sa-, sesi, e, sızma, sızdırmamak üzerine tasarlanmış pahalı şeyler yok belki, ondan dolayı. Ve şu çok güzel. Harika yani. Şunu tek başına alsanız bunu bin liradan aşağı kimse size vermez. Net söylüyorum. Bu bin lira arkadaşlar. Şu bin lira. Bak şu bin lira, şu iki bin lira. Yani şu bin liraya geliyor. Şu bin liraya geliyor arkadaşlar. Yani şu bin lira. Şöyle on iki bin lira. Şöyle, şöyle bin lira, şöyle on iki bin lira. Ee, ürün bir de kulaklığı, e, şey, e, kablosu var arkadaşlar. Kabloyla da dinleyebiliyorsunuz ama tavsiye etmem. Bu kabloyla beş par etmez bir sesi var. Kabloyla aşırı bas, boğuk bir sese bunu çıkarmış olsam da kablolu beş par etmez. Sennheiser'ın kulak, kablosunu da denedim. Aa, kabloluya göre tasarlanmamış. Yani kabloyu buraya takınca artık farklı bir şey mi devreye giriyor? Bu ek e, devreler falan aşırı sesi mi bozuyor? E, bilmiyorum. Yani lehimler, mehimler falan filan. Yani ona göre tasarlanmamış sonuçta, bir sürü devreden geçiyor kablolu da olsa sanırım. Direkt sürücüye gitmiyor herhalde. Çok kötü bir şey. Kulaklık kablolu öne, sesi güzel değil. Zaten kulak, o benim için önemli bir kıstas da değil. Zaten ka- kablolu kulaklıklarım var. Şahane. E, bu böyle bir kulaklık arkadaşlar. iki bin liraya, bin dokuz yüz elli T L'ye bulunmaz bir kulaklık alın arkadaşlar. Çok güzel. E, şu süngeri çıkarınca Sony'nin X M beş var. bin X M beş yanlış söylemiyorsam. En pahalı işte kulaklığı Sony'nin şey olarak Bluetooth kulaklığı. Ondan daha iyi oluyor arkadaşlar. Bana güvenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.